Mavi. Ağzını bıçak açmıyor. Canım bir şeye mi sıkkın?
Boş ver. Şimdi söylesem zaten yanlış anlayacaksın.
Neyi yanlış anlayacağım? Hani biz her şeyi açık açık konuşacaktık?
Tamam. Açık açık söylüyorum o zaman. Baban kendinize ev tutun gidin dedi. Sen hala hayır kalacağım dedin. Biz neyi bekliyoruz Ali?
Mavi, yaşadıklarımıza baksana. Yengem intihar etmeye kalktı. Babamla annem olanlara çok üzülüyor. Yani ben onları bu durumda bırakıp nasıl gideyim?
Daha ne kadar başlarında duracaksın Ali? Onları toparlayayım derken kendini dağılıyorsun. Artık biraz kendi mutluluğunu da düşün.
Ailem bu durumdayken onları bırakıp gidemem. O şekilde mutlu olamam.
Ben senin ailen değil miyim Ali?
Ali geliyor ya. Ana. Ana ben Cemal'in bana dediklerini ona anlatayım diyorum, tamam mı? Gitsin abisiyle konuşsun. Bana bak sakın sen bu işe karışma, tamam mı? Gözünü seveyim ana. Zaten senin sinirlerin tepende. Yemin olsun elinden bir kaza çıkacak diye korkuyorum ha.
Karışacağım. O Cemal sinsisini dövmeden benim içim rahat etmez.
Ya kurban olayım ya. Ölümü gör diyorum. Bak bir kerecik şu kızına bir güven ya. Hadi tamam mı? Bebeği de alırsın.
Tamam lan. Dediğin gibi olsun.
Anne.
Annem.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Ben çarşıya gideceğim de öyle bebeğe de hava aldıralım dediydik.
Ben de dükkana doğru gideceğim. Beraber yürüyelim.
Ana soğuk gibi havaya. Siz giriverin eve isterseniz.
Tamam.
Hadi görüşürük.
Hmm, görüşürük. Ee, hadi iyi günler gelinim.
Hadi.
İyi günler damadım.
Ali, ben sana bir şey diyeceğim.
Seni dinliyorum. Fatma, niye ağlıyorsun?
Cemal beni tehdit ediyor.
Tehdit mi ediyor?
Demirhan'ı Safiye'ye vermezsen Metin'in de kendi oğlum olduğunu herkese açıklarım dedi. Bebeğin sende kalır ama Metin'i alırım dedi.
İnanmıyorum ya. Bunu da mı yaptı sonunda? Korkma. Öyle bir şey yapamaz. Kendi rezilliği çıkar ortaya.
Ben zaten bitmişim. Safiye de bebesi olmadan yaşayamaz. Ben her şeyi göze aldım dedi. Ali anam eğer Metin'in Ahmet'in olmadığını bir öğrenirse... <laughs> Bir daha benim yüzüme bakmaz. Hayatta bir başıma kalırım. Metin'i de kaybederim.
Sen merak etme. Bu sırrı hiç kimse bilmeyecek. Abimin böyle bir şey yapmasına izin vermeyeceğim. İki çocuğun da sende kalacak. Halledeceğim ben.
Ali sağ ol.
Ağlama. Sen bana bırak.
Sağ olasın.